Benim adım Okan Demirci. Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyorum. Bugün sizlere Kurt, Tilki ve At Anadolu masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, babam erkek annem kız iken. Yatarak kalkarak, kahve tütün içerek, lale sümbül biçerek vakitler geçerken bir kurt, bir tilki ve bir at arkadaş olmuşlar. Üç arkadaş bir mağaraya yerleşmişler. Havalar güzel iken, meyve sebze de bol iken karınlarını rahatlıkla doyurabiliyorlarmış. Ama güzel günler çabuk geçmiş ve derken kış gelip sert ve acımasız yüzünü göstermiş. Kar o kadar çok yağmış ki her yer bembeyaz olmuş ve dışarıda kimsecikler kalmamış. Üç arkadaş da avlanmaya çıkamamışlar. Şimdi ne yapacağız diye kara kara düşünürlerken tilki, bence hangimiz en küçükse onu yiyelim demiş ve ben Hazreti Nuh, gemi yapılırken katiptim demiş ve kendini yaşlı göstermiş. O sırada tilkinin niyetini anlayan at, benim yaşım ayaklarımın altında yazıyor. Sana zahmet bir bakıver demiş ve bunun üzerine tilki, benim okur yazarlığım yok demiş. Kurt da benim zamanında okur yazarlığım vardı, ben bakabilirim demiş. At ayaklarını kaldırmış, kurt ata yaklaşmış ve at öyle bir çifte vurmuş ki kurt oracıkta ölüvermiş. Tilki kurdun leşini yedikten sonra oynamaya başlamış ve demiş ki çok şükür ya Rabbi okur yazar olmadığıma. Kurt, tilki ve at masalı da burada bitmiş.